Muratcığım, bak o önlük sana çok büyük. Basarsın üstüne düşersin Allah korusun.
Murat yapma oğlum yapma.
Bunu giyip ben de yardım edeceğim.
Biz kavanozları dizelim, ondan sonra sen de edersin.
Dur bu çok büyük yerlere sürünür. Ben küçüğünü vereyim bari sana.
Oğlum sen şöyle bir geçip otursana ne olur.
Gelir şimdi Mukaddes gelir.
Aman. Alo.
Mukaddes nerede kaldın? Zapt edemiyoruz Murat'ı.
Geliyorum geliyorum, yoldayım ben.
Tamam hadi. Geliyor.
Evet, bu da tamam.
Sağ ol Emreciğim.
Kerim abi çalışıyor mu bugün?
Fatmagül'ün lise bitirme sınavı var bugün. Onunla beraber.
Ha, hadi hayırlısı.
Sağ ol sağ ol.
Tezgahın yerini biliyorsunuz. Bir şey lazım olursa çağırırsınız. Tamam mı Rahmi abi?
Tamam da ben kaybolurum. Sen arada bak.
Peki.
Kerim! Kerim!
Numara yapma, evde kimse yok.
Bırak kolumu.
Attığınız her adımı çok iyi biliyorum ben.
İyi halt ediyorsun.
Mukaddes Hanım.
Bırak vallahi imdat diye bağır.
Konuşmak istiyorum sadece.
Ben seninle konuşmak istemiyorum.
Böyle mi anlaştık biz ha?
Git be git!
Dur bir dakika, dur, dur. Sadece konuşacağım. Mukaddes Hanım!
Çekil yanımdan.
Bunu sürüyorsunuz fakat güneşe falan çıkmayacaksınız, tamam mı? Hiç leke falan kalmayacak cildinizde.
Allah Allah.
Deneyin. Memnun kalmazsanız biz her hafta buradayız.
Evet. Bir saniye Muratcığım şöyle dur da.
Haydi canlı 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 taze taze. Lüfer yeme, sarı kanat yeme. Lüferin nesli tükenmesin gel. Gel. Uskumruya iri balık burada, iri balık.
Balık alalım mı?
Yok be. Bir yerlerde yeriz.
Merhaba.
Buyurun.
Şu lekeler için bir şey var mı?
Bakayım. Size hemen şunu tavsiye edeceğim.
İki tane ben alayım o zaman onlardan. Ne kadar?
12 lira.
İki tane alabilir miyim?
Para üstünü ben vereceğim.
Muratcığım bir dakika Rahmi sen ilgilensene.
Tamam gel oğlum gel.
Çocukla zor değil mi?
Ne yapalım?
Üzme anne.
Isırır ha.
Buyurun.
Ödem için bir şey var mı?
Var elbette. Bakın bunu kullanabilirsiniz. İçine limon koyun, bir tane elma koyun. 2 litre suda kaynatabilirsiniz. İçinde zaten kullanma tarifi de var.
Baba oyuncaklara bakalım mı?
Onlara mı güzelim? Bakarız birazdan.
Ne var bunun içinde?
Zencefil var. Çubuk tarçın var. Karabiber var, tane karabiber.
Ne alıyorsun?
Murat dur oğlum, ayağına basacağım.
Ödem için. Alayım onu ben.
Tabii.
Oğlum dur.
Baba oyuncak alalım.
Tamam kızım, sonra bakarız.
7 lira.
Abi buyur sen de bak. Saç dökülmesi için.
Uzun var mı Salih?
Gitsin o, sen git.
Tamam Muratçığım dur. Sen gel şuraya.
Ne oluyor?
O dövdü işte annemi, o dövdü.
Abi! Abi! Abi tamam. Bana bak Mukaddes Hanım, bana sırtını dönemezsin.
Ne diyorsun sen be? Bundan sonra nasıl bakarım onların suratına ben?
Bakmayacaksın zaten. Bir tatil kasabasına yerleşeceksin, hayatını yaşayacaksın. Ekmek elden su gölden.
Herkes bize bakıyor ya.
Aynı hikayeyi anlatacaksın. Başka bir şey yok, hepsi o kadar. Ne oluyor? Nereye gidiyorsun?
Sen benim kızıma nasıl vurursun pislik?
Tamam abi, tamam, tamam.
Sakin ol, sakin ol. Ben seni var ya, mahvedeceğim ulan seni.
Rahmi! Rahmi!
Dur, öldürmediğime dua et. Parça parça edeceğim seni.
Gel, gel. Rahmi abi tamam.
Defol git. Murat benim çocuğum. Defol.
Ne işin var burada? Ya niye etrafımızda geziyorsun?
Ya tesadüfen geldim ben be.
Gitme, uğraşma bizimle.
Defol, defol buradan. Defol git.
Lan tamam abi, tamam.
Ay bu kadını dövmüş, karısını dövmüş. Anlayamadım ne yapıyor.
Tamam, tamam. Tamam abi gel.
Salih, gezme etrafımızda, dolaşma peşimizde.
Yürü defol git be. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin şu işe bak.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Ne gündü be. Delinin birinin yüzünden tatil günümüz mahvoldu.
Her işte bir hayır vardır, ha? Belki de böyle seninle tanışmamız herkes için hayırlı olur.
Ne diyorsun be kardeşim?
Şu sen Mukaddes Ketenci ile derdini anlat bakalım bana. Belki de talih kuşu konar başına. Al al.
Ne oluyor ya anlamıyorum.
Al şunu. Gel şöyle kenarda bir konuşalım seninle, gel.
Yürüyüp gitseydi ya. Niye üstüne atlıyorsun, olay çıkarıyorsun? Sana söylüyorum. Rezil olduk herkese, rezil. Bu kadının günahı ne? Zavallı onun malları da ziyan oldu. Bir de bağırıyor Murat Murat benim oğlum, benim karım karımsın diye. Tutamadın o çeneni, tutamadın.
Tutamadım. Delirdim ben, tamam mı? Çıldırdım ben. Tutamadım kendimi.
Güzel mi oldu? Ha? İyi mi oldu?
Alo Kadir Bey. Bana hayırlı bir haber verin lütfen.
Çok isterdim ama maalesef. Doktor da jandarma komutanı da yaşaranların ifadelerine destek verdi.
Ya
Savcının kafasında bize karşı şüpheler oluştuğunu hissediyorum.
ben niye hiç şaşırmadım acaba?
Bu arada duruşma tarihi belli oldu.
Öyle mi, ne zaman?
Haziran'ın 16'sı. Bu duruşma bizim için çok önemli. Sizin Mukaddes Hanım'ın vereceği ifadeler çok önemli.
Elimizden geleni yapacağız.
<laughs> Gerçekten hiçbir şey tesadüf değil. Seni bana Allah gönderdi Salih Mercanlı. Bundan sonra sık sık görüşeceğiz. Herkes kârlı çıkacak.
Memnun oldum.
<laughs> Ya ben? Ya ben?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.